Şimdi bu deve derisi mi? Deve derisi. Bunu mezaktan aldım. Bu, bunu yani, dedikli tencereden dedik. mi yaptın? Evet. Ve bu da Sinan'ın attığı bisikletinin attığı bisiklet çan terörü. Onlar enstrüman yaptı. Bak çan yemin ediyorum sıra dışı insanların kenti ya. Bu çok yani, bir şey yani. Bu. Bağlamanın teknesi, deve derisi, tambur, çalsana. Ama bu ağlıyor, tambur ağlamıyor. Dikkat edin bak böyle ağlar gibi ağlar. Ankara Tam Tambur genelde polyester. Polyester evet. ama sen deriden yap. Ben yani deve derisiyim Deve derisi. 50 vallahi tane deri. deri. 20 30 <laughs> tane <laughs> deri değiştirdim abi. Ben buna şey var 3 yıl falan emek verdim. Bir de vallahi her gün yeni bir şey öğreniyorum çünkü. Şarkı sıra dışı insanların öyle görmüyor kimse bana inanmıyor. Hayır. Evet Sizlere kadar güzel olduğunu bir de siz olsanız var ya. Vallahi o kadar güzel insanlarsınız ki bu şarkılar. O sizin güzel. Allah'a emanet Sağ olasın. Bir Şankırı Haber